Herkese selam. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Kurban kesebilenlere Allah kabul etsin, kesemeyenlere de en kısa zamanda Allah kesmeyi nasip etsin diliyorum. Bugün sizlere en sert kurban etini bile yumuşacık yapan, yerken pamuk gibi ağızda dağılan dana et kavurma tarifimi vereceğim. Bu eti yediğiniz zaman da çocukluğunuzda o dedelerin, babaannelerimizin yaptığı orijinal dana et kavurmayı yiyeceksiniz. Etimiz kendi yağı ve kendi suyuyla pişti. Pamuk gibi ayrıldığını da size göstermek istiyorum. Yerken de tandır kıvamında ağzınızda da dağılacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Kurbanımız sabahtan kesildi. Şu anda akşam saatleri, bu saate kadar eti olabildiğince dinlendirdim. Aslında kurban etini birkaç gün dinlendirirseniz daha güzel olur. Etin üzerinde bulunan iç yağlarını böyle ayrı bir kaba aldım. Normal kurban etimizde karışık olarak, kuşbaşı olarak, hatta kuşbaşından birazcık büyük olarak doğradım. Döküm tenceremi de iyice ısıttım. Burada geniş, daha büyük bir döküm tencere ya da çelik tencerede kullanabilirsiniz. Isıtmış olduğum tencereme iç yağımı önce ilave ediyorum. Öncelikle iç yağını güzelce eriteceğim. İç yağımız eridi. Şöyle bir süzgeçle kıkırdaklarını alıyorum. Tenceremizin boyuna kadar iki kilo üç kilo kadar da eti ilave edeceğim. Etimizi de şöyle bir güzelce mühürlüyorum. Herhangi bir yerinde kırmızılık kalmayana kadar eti gördüğünüz gibi kendi yağıyla mühürleyeceğim. Bu aşamada etimi güzelce mühürledim. Kapağını kapattım. Yüksek ateşte bir yedi dakika boyunca etin suyunu bırakmasını bekleyeceğim. Tenceremiz kapağı kapalı bir şekilde yedi dakika yüksek ateşte pişirdik. Kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi etimiz suyunu da bıraktı. Bu aşamada içerisine de iki adet bütün soğanı bu şekilde yerleştiriyorum. Kurban eti çoğu kimseyi tutabilir. Bu yüzden koku olmaması için üzerine biraz karabiber de ilave ediyorum. İsteğe bağlıdır. Şöyle bir karıştırıyorum.
Ocağımı en kısık ateşe alıyorum. En kısık ateşte etimizin kendi suyu ve yağıyla pişmesini bekleyeceğiz. bir saat on beş dakika geçti. İlk kırk beş dakikadan sonra bir kere tenceremi açtım. Güzel bir şekilde de karıştırdım. Suyu çok az kaldı gördüğünüz gibi. Suyunun tamamıyla gitmesini istiyorum. Şu anda toplam bir saat kırk beş dakika geçti. iki yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum içerisine. Kısık ateşte bir on dakikada tereyağıyla çevireceğim. Bu etimize biraz daha yumuşaklık katacak. İsterseniz bu aşamada bu soğanları ayrı bir tabağa çıkartıp alabilirsiniz. İsteyen yiyebilir de. Soğan bildiğiniz gibi antibiyotik, ete daha bir yumuşaklık ve lezzet vermekte. Çünkü kurban eti biliyorsunuz birçok insanı tutabilir. Ama bu şekilde yaptığınız zaman kokusunu da alıyorsunuz. Hem de büyük de bir lezzet vereceksiniz. on dakika sonra etimiz kısık ateşte artık hazır. Kavurmamızın tuzunu da en son piştikten sonra ilave edip güzelce karıştıracağım. Dana et kavurmamız hazır. Eti kendi suyuyla, kendi yağıyla pişirdik. Ekstradan bir su ya da tereyağı dışında iki yemek kaşığı herhangi bir yağ ilave etmedik. O da daha güzel de yumuşatsın diye. Bir tane daha şöyle ayıracağım hemen. Bazen soruyorlar neden elinle de göstermedin diye. Bakın tandır kıvamında ağızda dağılıyor. Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın. Kanalımızda birçok pratik tarifi böyle anlatımlı ölçüleriyle de bulabilirsiniz. Birçok yemeğin de püf noktasını paylaşıyorum. Sizleri de seviyorum. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.